Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pixellab'tan e, nasıl renkli yazı yazılır size onu göstereceğim. İlk önce Pixellab'ı e, giriyorsunuz. Bir dakika, ben az önce yapmıştım. Az önce video çekmiştim, o yüzden. Giriyorsunuz. Eğer telefonunuza yüklü değilse e, şey yapıyorsunuz. Play Store'dan indirebilirsiniz. Sonra şuraya giriyorsunuz. Transparent diyorsunuz. Sonra bu A kısmına geliyorsunuz. Edit diyorsunuz. İstediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Mesela ben, benim adım Safa. Böyle yazdım ben. Sonra ee, şöyle göstereyim size. Fonta giriyorsunuz. Buradan istediğiniz yazı tiplerini seçiyorsunuz. Sadece benim kısmını mesela farklı bir şey yapıp buraları da işte farklı şeyler yapıp bakın böyle yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ben genelde böyle tercih etmiyorum. Benim kullandığım Bagolo Regular. E, MyFonts'tan, e, DaFont'tan şey indiriyorsunuz. E, font işte yazı indiriyorsunuz. Genelde çok kullanılan yazı tipleri var orada. E, yazı tiplerinin ismini hatırlamıyorum. Colvectia falan var. İndirebilirsiniz buradan. Ben indirmedim. Telefonda sıkıntı olduğu için inmiyor. Ondan sonra ee, geliyorsunuz. Şöyle göstereyim ne. Color diyorsunuz. Color'a giriyorsunuz. Sonra mesela ben sadece benim kısmını kırmızı yapıp Safa kısmını da e, sarı yapmak istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi böyle oldu. Sonra şöyle göstereyim. Shadow diyorsunuz. Shadow'a tıklıyorsunuz. Enable diyorsunuz. Ondan sonra şu blur şeyi ister düşürün ister artın, ben genelde düşürmeyi tercih ediyorum. Ee, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sonra yine enable diyorsunuz. Sonra bunu böyle istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben genelde bunu şöyle ona kadar ayarlıyorum. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben on yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım. yedi yapacağım. Ya da evet yedi yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey oluştu. Buradan da yazıyı böyle yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ee, siz bilirsiniz. Yapmak isterseniz yaparsınız zaten. Ondan sonra Ne yapacaktık? Hı. Şöyle göstereyim. Stroke'a giriyorsunuz. Buradan da isterseniz böyle çizgi ekleyebiliyorsunuz. Size kalmış, ben ekliyorum genelde daha güzel gözüksün diye. Sonra ee, şuna şöyle tıklıyorsunuz. Belki görünmüyor ama şu kırmızı olan yere tıklıyorsunuz. Şuna. Save, save, save as image diyorsunuz. Save to gallery diyorsunuz. Galerinizde kaydoluyor. Şunu burada reklam çıkacağı için direkt uygulamadan çıkacağım. Sonra Alight Motion'a giriyorsunuz. İstediğiniz her yerden yapabilirsiniz. Ben Alight Motion'dan yapıyorum. Ee, sonra şuradan bir çıkayım. İşte buradan proje oluşturuyorsunuz. Ee, fotoğraf, o şeyi az önce indirdiğimiz fotoğrafı ekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Hatta ve hatta size nasıl yapıldığını göstereyim. Bir dakika. Şuraya giriyorsunuz. Şöyle şuraya. Buradan yön kısmını ayarlıyorsunuz. Mesela ben şöyle olmasını istiyorum. Bir dakika. Şuradan elmas ekliyorsunuz bir tane. Tam ortasına değil de ortasının biraz yanına bir tane elmas. En sonuna bir elmas. Şöyle. Bunu böyle en alta indiriyorsunuz. Sonra bu zaten kendiliğinden yukarı çıkacak ya. Ha bunu da yine bir dakika olmadı. Şunu şöyle en aşağı indiriyorsunuz. Şöyle, ay bir an yapamadım, heyecan yaptım. En aşağı şöyle indiriyorsunuz. Sonra yine zaten kendiliğinden o yukarı çıkıyor. Sonra şu ikisinin arasına, şu elmas ile şu elmasın arasına şuraya geliyorsunuz. Sonra şuna tıklıyorsunuz ve gösterdiğimin aynısını yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde o taraf yan kısma geliyorsunuz. Yine gösterdiğimin aynı, aynı şeklini yapıyorsunuz. Sonra üçüncü kısma geliyorsunuz. Aynı şekilde az önce nereye elmas koyduysak aynı yerlere yine elmas koyuyorsunuz. En baştaki elması en küçük yapıyorsunuz. Yani sıfır yapıyorsunuz bunu. Sıfır yapın. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz de ben sıfır yapmayı tercih ediyorum. Ortadakine dokunmuyorsunuz. Sondakini de yine sıfır yapıyorsunuz. Evet, şöyle yaptık. Yine aynı şekilde yine bu e, bu elmas ile bu elmasın arasına geliyorsunuz. Yine aynı o yere tıklıyorsunuz ve gösterdiğimin yine aynısını yapıyorsunuz. Şöyle. Bu kadar. Şöyle. Da şöyle yapayım. Tam ortaya getireyim. Güzel gözüksün.
Bir dakika, hatta bunu biz aşağıdan yapmışız. Şunu biz böyle yukarıdan yapacağız. Ha şöyle. Baştan izleteyim. Ee, dalgada istiyorsanız e, yazımıza tıklıyorsunuz. Efekt diyorsunuz. Add effect diyorsunuz. E, distortion warp diyorsunuz. Wave warp diyorsunuz. Standart setting diyorsunuz. Sonra en başı bir elmas koyuyorsunuz. Sonra bir elmas koyuyorsunuz ve sondaki elmasta kalıyorsunuz. Pace'yi bir otuz ile bir elli arası yapıyorsunuz. Spacing'i e, bir nokta sekiz yap yapıyorsunuz. Ben genelde böyle yapıyorum. Ya, nasıl yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz tabi. Magnitude'yi de ben genelde sekiz yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi böyle dalgalandı. İstediğiniz gibi dalgalandırabilirsiniz. Ben fazla dalgalı sevmiyorum. Sonra zaten buradan e, şöyle hatta göstereyim. Şuradan evet, oraya tıklıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Ee, kaydediyorsunuz. Bu kadar. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hoşça kalın.